Ekrem abi sattın mı?
Çek bakalım Sadi Hoca, sat. Var biraz daha.
Tamam. Bu amcam Yüksekovalı herhalde.
He?
Yüksekova köyünde.
Beni çekme, ayrı çek diyor, dayıları çek.
Sen çekmiyorum zaten, sıkıntı yok yani.
Aman diye. İhtiyarları çek şunları. Ben tehlike adam. Ben onları Antalya'ya.
Sağ ol. Muzaffer abi, cevizler nasıl? Tamam. Ben seni aa, gelirim yanına. <laughs> Bu adam çektik sabahtan.
Vallahi ta İzmir'den telefon geliyorlar.
Bak benim kıymetimi bilmezsin, bir de bana fırça atıyorsun değil mi? Beni başını tacı etmen lazım.
Tabii.
Kestiğin zaman da kestine verirsin gari.
Verin. Allah nasip ederse her zaman arkandayım.
<laughs> Tamam. Öyle mi?
Hayır, biliyor benim.
Aa, Hasan abi iyidir iyidir o. <laughs> Onda sıkıntı olmaz değil mi Hasan abi? Abi sıkıntı olursa damadına söylerim. Kayınpederim bana ya yanlış yaptı diye. Yapamaz bana o.
Doğru ama o zaman O zaman iş kötü.
Tabii. İsmail abi bayağı satmışsın ya. İyi. Muammer hocam, nasıl durum?
Durum çok güzel.
Vallahi.
Sayende. Bir tanesi tebin geldi. Ya bunlar da Gördesli Muammer hocam almış diyor.
E.
Tam yerine geldin dedim.
E.
Ben dedi biber almaya geldim dedi.
<laughs> Çektirdim değil mi onu?
Gerçekten bak özel olarak arıyormuş adam. Allah razı olsun.
Takipçi çok benim.
Gerçekten.
Halka hizmet Muammer.
Gerçekten ya. Parayla pulla yapamazsın ya.
Yapamazsın, bir Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey yok.
Gerçekten bak ama sadece demir için de değil. Bu yörede tanıyanlar gidenler çok memnun.
Allah razı olsun, pazartesi günü gelirim.
İnşallah.
Hakan ne yaptın? Sattın mı?
Sadık Hocam kırmızı biber bitti.
E öyle mi? Ablama kaç kilo verdin?
Nasıl?
Kaç kilo aldı ablam?
yirmi kilo aldı Sadık Hocam.
yirmi kilo.
Biberleri beğendi.
İndirim yaptın mı? Allah razı olsun.
Sen olduktan sürece
Tamam. Bu adam buraya konu mankeniyle mi gelmiş?
Ya bu adam burada salatalık yiyor, lokma yiyor.
<laughs>
Sadık Hocam.
Ha.
Çay içiyor, sadece
Hocam akşam otur yeter bize.
Tamam.
Sadık hocam ben arkadan çektim değil mi devam?
<laughs> Bir video çekiyorum.
Tamam Sadık Hocam.
Sayın hocam. Oğlan ne yaptı oğlan?
İrfan Hoca'nın ifadesi.
Oğlan ne yaptı devre?
Benim mi?
He.
Ya Allah devretçi falan diyordu ama ne etti?
E, paylaştım da acaba yapabildi mi?
Bilmiyorum ben devretçi mevretçi diyordu ama.
İrfan Hoca'nın ifadesi ben bamya tahasını da aldım. Sabaha karşı.
Ha. Saat altıda.
Aynen sağda altıda değil mi hocam?
Altıda işte, evet.
Kayda geçti yani.
Evet.
Alam alam. Tamam. Bir şey kalmamış. Satmışsınız ya. İyi iyi yine bak. Güzel.